Değerli dava arkadaşlarım, Türk milletinin sevdalısı, Cesurlar Hareketi'nin mensupları, birbirinden değerli misafirlerimiz, basınımızın muhterem temsilcileri, hepinizi en içten dileklerimle selamlıyorum. Kurban Bayramı münasebetiyle düzenlediğimiz bayramlaşma törenine hoş geldiniz. Yaşadığımız, yaşadığımız ağır ve kasvetli günlerden sonra Kurban Bayramı'na ulaşmış bulunuyoruz. Bayram, bayramlar buluşmanın, barışmanın ve beraberliğin öğütlendiği, küskünlüğün, dargınlığın ve ayrı düşünmenin yerildiği mukaddes bir dönemin adıdır. Bu itibarla kucaklaşmaya, millet olarak barışmaya, anlaşmaya, uzlaşmaya her zamankinden daha çok ihtiyacımız bulunmaktadır. Bilinmelidir ki, bilinmelidir ki toplumsal uzlaşmanın ve huzurun artması bir arada yaşama kültürüne katkı sağlayacak, milli birlik ve bütünlük duygusunu kuvvetlendirecektir. Sevinç ve tasada birlikte tavır, geleceğe yönelik birlikte olma ülküsü, millet olma şuurumuza destek olacak önemli hususlardandır. Bayramlar vesilesiyle birbirimizle kaynaşıp kucaklaşmamızın bu açıdan önemi büyüktür. Maneviyatın, duanın, yardımlaşmanın, dayanışmanın, buluşmanın müstesna anlarından birisi olan Kurban Bayramı'nı ülkemizin ağır ekonomik kriz, devlet krizi ve milli birlik krizinin yaşandığı bir ortamda ülkemizin getirildiği vahim sürecin etkisi altında hüzünlü, gözümüz nemli de olsa huşuyla kutluyoruz. Bayramınız mübarek olsun. Yaşadığımız gündemle alakalı bazı tespitlerimi yapmak istiyorum. <clears throat> Değerli arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti Devleti üniter, bağımsız, demokratik, laik bir devlet olarak kurulmuştur. Bundan öte bu devlet Mustafa Kemal Atatürk tarafından bir Türk devleti olarak kurulmuştur. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu önderi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Her taraftan Türkiye Cumhuriyeti'nin üniter devlet yapısını yıkmak için düğmeye basıldığını görüyoruz. Amaç her koldan algı yaratarak Cumhuriyet ve kurucusunu itibarsızlaştırıp bölücü örgütü meşru zemine taşıyarak ona uygun anayasayı kabul etmektir, ettirmektir.
Eğer birileri çıkıp sizin devletinizi, üniter, devletinizin üniter yapısını ta- tanımıyor, Türk devletini soykırımla suçluyor ve sizin topraklarınızda, topraklarınız içerisinde başka bir devletten söz ediyor, Türk devletini işgalci ilan ediyor ve bunu da bir milletvekili yapıyorsa ve sizin de buna ses çıkarmıyor, cevap vermiyorsanız ve hatta çanak tutuyorsanız o zaman siz bu ülkenin bölünmesini istiyorsunuz demektir. Eğer birileri elli bin insanımızın katiline kurucu önder diyorsa ve İYİ Parti dışında hiç kimsenin buna itirazı yoksa, tepkisi yoksa o zaman niyetler bozuk, amaç ve hedef bölücülerle aynıdır demektir. Burada İYİ Parti'nin verdiği mücadele basit bir siyasi mücadele değildir. İYİ Parti bugün Türk devletinin varlığına ve bağımsızlığına yönelmiş büyük bir saldırının karşısında vatan müdafası yapmaktadır. İYİ Parti Türk milletinin son kalesi ve tek kalesidir. Bunu siyaset olsun diye söylemiyoruz. Maalesef yaşanan süreç, söylenen sözler, atılan adımlar bunu gösteriyor. İYİ Parti'den başka üniter devletten, bağımsızlıktan, Türklükten, Türk milletinden bahseden kalmamıştır. <clears throat> Bundan memnun değiliz. Fakat Türk milletinin varlığı ve bağımsızlığını savunma davasında tek kaldığımız açık bir gerçektir. Bu davada sonuna kadar mücadele edeceğiz. Bunun herkes tarafından bilinmesini isterim. Verdiğimiz mücadele bağımsızlık mücadelesidir. Verdiğimiz mücadele demokrasi mücadelesidir. Türkiye'nin kurtuluşunun çağdaş demokrasi ile mümkün olacağına inanıyoruz. Biz hukukun üstünlüğü diyoruz, adalet diyoruz, özgürlük diyoruz. Biz parlamenter sistem diyoruz. Getirilen sistemi kaldıracağımızı söylüyoruz. Yüce Türk milletinden ve siz değerli dava arkadaşlarımızdan isteğimiz İYİ Parti'ye sahip çıkmalarıdır. Türk milletinin varlığını devam ettirmek için başka bir alternatif yoktur. İYİ Parti Türk milletinin son kalesi ve tek kalesidir. Bu düşüncelerle kökeni, mezhebi, inancı ve rengi ne olursa olsun yurdumun her köşesindeki muhterem vatandaşlarımın bayramını tebrik ediyor, sağlık ve mutluluklar diliyorum.
Evet. Başkanıma teşekkür ediyorum. Sayın Başkanım, çok kıymetli ilçe başkanlarım, çok değerli il yöneticisi, ilçe yöneticisi, mahalle başkanı arkadaşlarım, kıymetli gençlik kollarındaki değerli kardeşlerim.
Partimizin değerli neferleri, öncelikle bugün burada Kurban Bayramı'nda beraber olmaktan, birlikte olmaktan, yine partiye sığmamış olmanın görüntüsünü görmekten duyduğum memnuniyeti ifade etmek istiyorum. Bu vesileyle Kurban Bayramlaşma törenimize, programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sözlerime başlamadan önce Genel Başkanımız Sayın Mustafa Dervişoğlu'nun da sizlere selamını, e, üzerimdeki selamını iletmek istiyorum. Onun da sizlere çok büyük selamları, saygıları ve hürmetleri var. Bayram öncesi beraber olduğumuzda e, memleketine giden e, milletvekillerine kendi illerinde ve bölgelerinde yapmış olduğu programlarda kendi selamını iletmesinin talimatını vermiştir. Hatta zannediyorum ile de bir bayramlaşma e, mesajı da iletti, ilettiğini e, ifade etmiştir. Bu vesileyle tekrar tekrar programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii ülkemiz çok e, değişik süreçlerden geçiyor. Adaletin olmadığı, hukuksuzluğun tesis edilmediği, artı bunların karşısında da e, ekonominin etkilendiği ciddi bir dönemi yaşıyoruz. Tabii adaletin ve hukukun olmadığı yerde ekonominin de sağlıklı olması mümkün değildir. Gelinen sürece baktığımızda hukuk kendi gücünü ortaya koyması gerekirken ne yazık ki gücün hukukuyla gücün hukukuyla karşı karşıya kaldı. Bugün hukukun gücü değil, gücün hukuku bu ülkede uygulanmakla karşı karşıya. Tabii yine son yaşanan sürece baktığımızda işte bir hukuksuz bir süreç yaşanıyor ve İmamoğlu'nun yargılanması, davasının hukuksuz bir şekilde e, yürütülmesi, biz bu sürece en başından beri hukuk yerine getirilsin dedik. Fakat burada yargılanmalar da olsun. Ama hukuksuz bir şekilde yargılanmayı doğru bulmuyoruz. Aynı süreçten Cumhurbaşkanımız Sayın Tayyip Erdoğan da geçti. Öyle değil mi arkadaşlar? Ne yaptı? Önce yargılandı. Suçu e, tespit edildi. Ondan sonra da gitti suçunu yattı. E peki burada önce e, suç isnat edilen kişileri içeri alarak Arkasından suçu oluşturmak için deliller toplamak e, hukuksuzluğun ve adaletsizliğin apaçık bir göstergesidir. Bunun uygulanması çok doğru değildir. Buna e, şiddetle karşıyız. Tabii bu sürece niye geliyoruz? Çünkü tek adam rejimi, tek adam sistemi, bizim ucube sistem dediğimiz bu sistem ne yazık ki e, rakiplerinin bertaraf edilmesiyle karşı karşıya kalınmasını gerektiren bir yapıyı ortaya çıkartıyor. Bu sistemle birlikte kim önümüzdeki Cumhurbaşkanlığı sürecinde o makama gelse aynı yetkileri ve aynı zorbalıkları kullanır. Burada isimlerin sadece isimler değişmiş olur. Önemli olan burada e, bu sistemin değişmesidir. Şimdi e, konuşmamın devamında söyleyeceğim. Burada muhalefetin de çok büyük hataları var. Burada muhalefet Tayyip Erdoğan'ı değiştirmek üzerine bir e, yol yürüdü ve model üstlendi. Bence sistemi değiştirmek üzerine bir model üstlenmek lazım. Yine başkanım sözlerinde ifade etti. Bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir an önce e, parlamenter sisteme geri dönmesi gerekir. Bu bir yetkinin bir kişide toplanması, düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Yasama, yürütme, yargı hepsi bir kişinin elinde. Yasama da bir kişinin elinde, yürütme de bir kişinin elinde, yargı da bir kişinin elinde. E bu güç kimde olursa, bu güç, bu güç kimde olursa o gücü doğru kullanamaz. Muhakkak o gücün e, esiri olur ve o güç sarhoşluğu içerisinde bu tür uygulamaları yapar. Ne yapar? İşte yaşadığımız süreçte olduğu gibi. Rakiplerini bertaraf eder. Evet, herkes yargılansın. Biz de yargılanalım. Herkes yargılansın. Ama sadece bir muhalefet partisinin ve partilerinin belediye başkanlarının yargılanması da doğru değil. Yani AK Parti belediye başkanlarının bu memlekette hiç yargılanacak bir suçu yok mu? İşte Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı yüz tane dosya hazırladım verdim dedi, değil mi? Yani bir savcı bir dosyayla ilgili geçmiş dönemin yargılanması ya da soruşturulması ile ilgili çağırıp Melih Gökçe'yi o yüz dosyanın bir dosyasında bir tane suçu yok mu bu arkadaşın? Peki bu arkadaşlar madem suçlu değildi, görevinde iyi yapıyordu, o zaman görevden niye alındı bu arkadaşlar? Metali yoruldu dendi. Evet, onların metali yorulduysa bugün de bu AK Parti iktidarının metali yorulmuştur. Onları da bu iktidardan bu millet Allah'ın izniyle önümüzdeki seçimde bertaraf edecek.
Tabii yine ülkemizde yaşanan bu olumsuz sürecin içerisinde bir açılım süreci yaşıyoruz. Biz buna İYİ Parti olarak hem genel başkanımız ve hem de bizler ihanet süreci diyoruz bu İmralı sürecine. Nasıl ki o birinci açılım sürecinde Habur, Oslo, İmralı süreci işliyorsa bugün de Kandil, İmralı, Beştepe ve Balgat süreci işlemektedir. Değişen bir şey olmamıştır. Burada değişen bir şey şudur. İhanet süreci değişmemiştir. İhanet değişmemiştir bu memleket için. Ama ihanete hizmet eden aktörler fazlalaşmıştır. Buraya Balgat da eklenmiştir. Şimdi P K K Kandil Dağı'ndan bir bildiri yayınladı. Silahları bırakma bildirisi yayınladı. Bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne bir tehdittir arkadaşlar. Lozan'a ihanettir. Cumhuriyete meydan okumaktır. Hem bildiri yayınlıyor hem de bizi soykırımla suçluyor. Lozan'ı reddediyor. Buna karşıyız. Ve görüyoruz ki, bakıyoruz ki ne yazık ki buna bizim dışımızda Sayın Başkan da biraz önce ifade etti. Bizim dışımızda buna karşı duran hiçbir siyasi parti, hiçbir siyasi figür yok. Ve Türk milliyetçiliğini kendi inhisarına almış olan bir siyasi parti ve onun genel başkanı sürece destek vermek için elinden geleni fazlasıyla yapıyor. Ne dedi Genel Başkanımız Sayın Dervişoğlu? Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanı vardı. Şimdi onun bir de sekreteryası var. Evet, şu anda Balgat ve Sayın Bahçeli bu sürecin sekreteryalığını yapmaktadır. Ve Türk milliyetçilerini de bu şekilde konsolide etmeye çalışmaktadırlar. Hayır, buna müsaade etmiyoruz. Biz varız. İYİ Parti var. Mustafa Dervişoğlu var. Sizler varsınız. Şimdi Sayın Bahçeli yapmış olduğu bu açıklamalar, memleketi içine düşürdüğü bu ihanet sürecini bir de meşrulaştırmaya çalışıyor. En son yaptığı açıklama ne? Diyor ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir de komisyon kurulsun diyor. Ha, bizi de alet edecek oraya yani. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni de oraya alet edecek. Yani ihanet sürecini Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde içine düştüğü duruma ortak edecek. Evet, hepsi ortak olabilir. Biz hariç, İYİ Parti hariç, sizler hariç.
Bir de utanmadan, yani anlamakta güçlük çekiyoruz. Yıllarca o siyasi partinin içerisinde siyaset yaptık. Şimdi Türkeş'in başbuğumuzun mezarının başına gidip de o mezarının başında yine kurucu önder diye bebek katili Abdullah Öcalan'ı anmasını ve anmasına anlam veremiyoruz. İçimiz kanıyor. Rahmetli başbuğ mezarın içinde ters dönmüştür.
İhanete uğradı.
Ve kızı Ayyüce Türkeş çıldırmıştır. Zehir zembelek açıklama yapmıştır. Babama ihanet edemezsin. Mezarının başında yapma bunu bari ya. Hadi her tarafta yapıyorsun anladık. Bari mezarının başında yapma ya. Anlam vermekte güçlük çekiyoruz arkadaşlar. Büyük bir ihanetin içerisindeyiz. Büyük bir ihanetin içerisindeyiz. Ama bu ihanete hep birlikte dur diyeceğiz. Çünkü biz Türkiye'yi Türksüzleştirmeyeceğiz. Cumhuriyeti de hep birlikte yıktırmayacağız Allah'ın izniyle. Şimdi tabii bu süreç böyle ilerlerken başka aktörler ve figürler de ortaya çıkıyor. İşte Süleyman Soylu geçen Trabzon'a gelmiş. Burada bir program yapmış. Yaptığı programda gelinen süreci e, övmeye, gelinen süreci meşrulaştırmaya, e, sürecin ne kadar e, bu memleket için hayırlı olduğunu söylemeye gelmiş ve söylemiş. Kendisine meclis kürsüsünden cevap verdik. Hani o kara yılanı, e, evet, ondan sonra e,
Ayakkabı numaraları.
P K K ile işbirliği yapanı hainlikle suçlayanlara dedik ki o zaman hainleri bugün, o zaman e, P K K ile birlikte işbirliği yapanlara hain oğlu hain demişti değil mi? Hatırlayın. Evet. Biz de o meclis kürsüsünden dedik ki Sayın Soylu hain kim? Şimdi o hainleri bize söyle, biz de onları bilelim şimdi. Yani. Henüz ses çıkmadı. Bekliyorum cevabını. Sayın Soylu'nun cevabını bekliyorum. Tabii burada terörsüz Türkiye, yani güzel bir e, söylem, terörsüz Türkiye. Kim istemez terörsüz Türkiye'yi? Yani o kavruk Anadolu çocukları Türk bayraklarına sarılarak gelmesin kim istemez yani? Yani burada hiçbirimizin evine bir ateş düşse bundan hepimiz e, ızdırap duymaz mıyız? Ateş, birimizin evine ateş düşse hepimizin evine ateş düşmüş demek.
Sayın Vekilim, Soylu kırmızı plaka istiyor. Öyle dedi. Göreve hazırım dedi.
Efendim?
Göreve hazırım dedi. Yani yeniden beklentisi var.
Sürece destek olma noktasında mı?
Tabii kırmızı plaka istiyor.
Yani bunu bir propaganda, teröristsiz Türkiye söylemini bir iletişim aracı olarak kullanarak e, bu süreci meşrulaştırmaya çalışıyorlar. Buradaki asıl maksat arkadaşlar, buradaki asıl maksat yeni anayasa ve sivil anayasa adı altında Tayyip Erdoğan'ın tekrar bir dönem daha aday olabilmesi ve bir dönem daha gidebilmesi için oynanan oyunun parçasıdır. Ve bu işin de e, arkasında Büyük Orta Doğu Projesi vardır. Bu Büyük Orta Doğu Projesi işte biliyorsunuz, şimdi yapıyı biliyorsunuz. P K K, K C K'nın Türkiye kolu. İran P K K'sı var, Irak P K K'sı var, Suriye P K K'sı var, Türkiye P K K'sı var. Evet, bir tanesi burada böyle bir e, açıklama yaptı. Silahları kime bırakacaklar? Belli değil. Sadece açıklama arkadaşlar. Bakın, sadece açıklama. Bu işin nasıl olacağı, nasıl yürüyeceği, nereye gideceği, şeklinin nasıl olacağı ile ilgili hiçbir bilgi yok. Bir de Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve iktidar diyor ki zafer kazan. Neyi kazandın ya? P K K diyor ben zafer kazandım diye. P K K diyor ben zafer kazandım diye. Öcalan diyor ben zafer kazandım diye. Silah bırakma şöyle olur. Gelirsin Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin anayasasına, adaletine, hukukuna teslim olursun. O hukuk çerçevesinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti hukuk kuralları içerisinde e, sizin silah bırakma e, eyleminize karşılık oradaki e, ceza neyse, oradaki uygulama neyse onu uygular. Öyle bir şey yok. Meydan okuyor. Daha yüz yıl önce meydan okuyor. Soykırım yaptığımızı iddia ederek P K K'nın kurulduğunu ifade ediyor. Lozan'a saldırıyor. Bunu kabul etmemiz mümkün değil. Bunu kabul etmemiz mümkün değil. Ne yazık ki arkadaşlar bu konuda bu konuda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu olan siyasi partiler olarak tek kaldık. Bundan üzgünüz. Bundan üzgünüz. Tek kalmamamız lazım. Bu sürece, bu ihanet sürecini herkesin görüp anlaması lazım. Ama bizim dışımızda ve bizim genel başkanımız ve bizim milletvekillerimiz, bizim il başkanlarımız, bizim partili dava arkadaşlarımızın dışında sokakta bu sürece, mecliste bu sürece, caddede, sokakta bu sürece karşı duran hiçbir siyasi parti temsilcisi yok.
Ha, madem tek kaldık, onların hepsi bir olsun. Biz tek başımıza bu süreci layıkıyla Türk milletine yakışır bir şekilde, Türk milletinin istediği, Türk milletinin duygularını ifade eder bir şekilde savunmaya devam edeceğiz. Şimdi bu ihanet sürecine sessiz kalınıyor diyoruz. Evet, muhalefet partileri de sessiz burada. Muhalefet partileri de sessiz. Yani böyle kıyısından köşesinden e, dolanılma, böyle net ifadelerin olmadığı bir dönemi yaşıyoruz hep birlikte. Ama geçmiş dönemlerde iktidara Sayın Genel Başkanımız Dervişoğlu Lozan Parkı'nda bunu söyledi. İktidarın yanlışlarına kırmızı kart gösterenler ne yazık ki P K K'nın bildirisine o kırmızı kartı gösteremediler arkadaşlar.
Sayın Vekilim, bir hatırlatmak istiyorum. Alparslan Türkeş'in e, oğlu, ufak oğlu açıklama yapıyor. Ben de izledim. Diyor ki babamın nasihatinde diye haindir bu Devlet Bahçeli, akşam da dinledim onu. Haindir diye bu her türlü şeyden bunun suçu da muçu da buna aittir. Bu mebaldan kurtaramaz, derhal orayı bırakması lazım diye oğlunu izle, izledim yani.
Evet. O da söylüyor. Ee, Sayın e, Ayyüce Hanım da söylüyor. Yani arkadaşlar çok terledik. İçerisi boğucu. Çok fazla konuşarak sizleri sıkmak istemiyorum. Ama konuşmamın sonunda muhakkak bizler sizleri temsilen Ankara'dayız. Ee, sizlerin duygularını, düşüncelerini orada ifade etmeye çalışıyoruz. Savunmaya çalışıyoruz. Bizi besleyecek sorularınız, düşünceleriniz varsa ben yine buradayım. Ee, sohbetimize devam ederiz. Bu yaşananların hepsi neyi getiriyor biliyor musunuz arkadaşlar? Ekonomik çöküntüyü getiriyor. Ben zannediyorum on beş gün oldu. İki hafta önce Akçaabat'a bir programa gittik. Aşağı yukarı elli dükkan gezmişizdir.
Gezdik
Değil mi Seher abla?
Evet.
Gezdik gezdik.
Bakın elli dükkan gezdik arkadaşlar. kırkında müşteri yok.
Boş dükkanlar bütün.
Yani kırkı boştu yani. Ve herkes e, ekonomik sıkıntıdan, ekonomik darlıktan bahsediyor. Ya güvenin olmadığı yerde ekonomi mi olur arkadaşlar? Güvenin olduğu yerde ekonomi olmaz. Ama yani burada şöyle bir tespit de yapmak istiyorum. Bu ekonomik darlık iktidarın işine geliyor.
Hani diyoruz ya, ekonomi e, ciddi anlamda sorun olunca iktidar e, bundan olumsuz anlamda etkilenir. Hayır, bu iktidar olumlu anlamda etkileniyor. Çünkü millet aç kalıyor. Aç kalan millet e, yardıma muhtaç oluyor. Yardım alan millet de, de bunları desteklemeye devam ediyor.
Sosyal yardımlar, evet.
Yardım alan millet de bunları desteklemeye devam ediyor. Yani biz hani ekonomik sıkıntı var, millet buradan bir ders verir noktasından, hayır, e, İktidar Partisi ve Tayyip Erdoğan olaya öyle bakmadığını düşünüyorum ben şimdi.
Fakirleştir ve yönet.
Önce aç bırakıyor, sonra da ağzına bir kaşık çorba koyuyor, bir paket makarna veriyor, oyunu alıyor ya. Buradan besleniyor. Buradan besleniyor. Evet. Onun için hepimize çok büyük görev düşüyor arkadaşlar. Yani hepimiz e, birer Musavat Dervişoğlu gibi. Hepimiz bu partinin e, bir yöneticisi, bir düşünürü, bir fikir adamı gibi, bir propagandisti gibi olduğumuz her yerde e, bu memleketin içine düştüğü durumu ve İYİ Parti'nin... Başkanım hoş geldin. Evet, hoş geldin. Program bitti ama. Evet, içine düştüğü durumu hep birlikte ifade etmek durumundayız. Onun için ben e, gerçekten e, yoğun, yoğun şey bir hava var burada. E, terledik, yorucu bir hava var. Fazla da sizi yormak istemiyorum.
Kalabalık zaten.
Ama e, her bayram olduğu gibi, bir önceki bayramda da olduğu gibi, bu bayramda da iyiler ailesi olarak bir araya gelmiş olmak, bir arada olmak, hasbihal etmek, birbirimize sarılmak, kaynaşmak, sohbet etmek için e, ve bayramlaşmak için bir araya geldiğimizden dolayı ben e, sizin bir milletvekiliniz olarak hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şükranlarımı ve saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.